Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta özel etkinliği göstereceğim. Bu yarın gelecek ama onu da söyleyeyim. Şurada şampiyonluk mücadelesini görüyorsunuz. Bu bir gün 16 saat sonra gelecek. Normalde ben bu saatlerde farklı bir oyun videosu çekecektim. Clash of Clans veya o bir saat 2 saat önce söylediğim oyun videosunu çekeceğimi söylemiştim. Bunu yapacaktım aslında ama size bilgilendirme amaçlı bunu göstermek istedim. Şampiyonluk mücadelesi olacağını söyledim şimdi. Yani bir gün sonra bunu oynayacağız. Tabii ki 4 can olacak. 4 ya da 3 can hakkı olacak. Bununla işte 15 zafer yapmamız gerekiyor. 15 zafer öyle kolay yapılmıyor bu arada. Randomlarla girerseniz, yani işte sisteme karşı oynuyoruz ya. Yani takım arkadaşlarımız da şey oluyor ya, sistem seçiyor ya kendi. Sistemle beraber oynuyoruz ya mesela takım arkadaşı olarak. Hani her zaman oyuncu olmuyor ya. Bot mod oluyor ya. Botlarla oynuyoruz işte. İşte bu mücadeleyi yaparken sevdiğiniz ve güvendiğiniz ve takımınızda çok iyi oynayan bir arkadaşınızla oynarsanız bu şampiyonluk mücadelesini çok rahat alabilirsiniz. Ben de olmadığı için ben rastgele oynamaya çalışacağım. Gene kaybedeceğim için ben şey yapmayacağım. Bir iki defa oynamaya çalışacağım. Deneyeceğim yani. Ondan sonra şey yapacağım. <clears throat> Belki canım isterse oynarım. Canım istemezse bu şampiyonluk mücadelesini oynamam. Bunu söylemek istedim. Ama siz oynamak istiyorsanız dediğim gibi takım arkadaşınızla oynamanızı tavsiye ederim. Yani çok iyi oynayabilen arkadaşınızla oynarsanız daha mantıklı olur.
Bunu söylemek istedim işte. Neyse akşam Clash of Clans veya başka oynayacağım oyunun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın şimdilik. Seviyorum sizi. Bol bol like atmayı unutmayın bu arada. Bu videoya ve yeni attığım Brawl Stars videosuna da like atarsanız çok iyi olur. Clash of Clans videosuna da bol bol like atın ki ben de daha çok Clash of Clans ve Brawl Stars videosu atabileyim. Sizin destekleriniz çok önemli. Bir de kanala abone olursanız çok iyi olur. Bunu da söyledikten sonra bay bay. Akşam görüşürüz.
Akşam görüşürüz, akşam görüşürüz, akşam görüşürüz.